Haberler.com YouTube kanalındasınız. Yanımızda yine avukat doçent doktor Ali Ekin var. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü bölümdeyiz hocam.
Üçüncü bölüm oldu.
Hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Hemen ilk sorumuza başlayalım o halde hızımızı almışken. Hocam, Deniz İş Kanunu'ndaki çalışma sürelerinden bahsedebilir misiniz? Fazla mesailerden.
Tabii ki. Şimdi iş kanununda çalışma süresi haftalık 45 saattir. Bunu eşit olarak bölebiliriz. Bu da haftanın 6 günü düşündüğümüzde günlük 7,5 saat yapar. Deniz İş Kanunu'na baktığımızda ise günlük 8, haftalık 48 saatlik bir çalışmadan bahsediyoruz iş süresinden. Tabii şey çok farklı geliyor sorular. Yani hocam adam hep gemide. 3 ay 4 ay gemide. Bunun fazla çalışması nasıl olur? Hep mi çalışıyor?
24 saat çalışıyor gibi.
Hep çalışırsa nasıl olur? Şimdi bu aslında iş kanununda da benzer uygulamaları görüyoruz. Mesela bunu soranlar şunu düşünmüyor. Mesela reprezent adam İç Anadolu'yu, işte Doğu Anadolu'yu geziyor. Şimdi sürekli iş için orada, yani evinden ayrılmış iş için gidiyor. O zaman o da sürekli çalışıyor baktığınız zaman. Ama işte aynı mantıkla gidersek Deniz İş Kanunu'nda da benzer durumlar söz konusu oluyor. Bu açıdan baktığımızda deniz iş hukukunda fazla mesailer önemli. Ben şunu söyleyeyim. Yargıtay kararlarına baktığınızda %90'ı fazla mesaiden geliyor Deniz İş Kanunu'nda.
%90'ı.
%90'ı, yani dava açılmışsa mutlaka fazla mesaiye bir değiniliyor. Peki iş kanunuyla fazla mesai nasıl olur? Şimdi tabii ki haftalık çalışmaya 48 saat diyorsak günlük 8 ve haftalık 48. Bunları aşan çalışmalar fazla mesaisi diyor. Mesela günlük 8 saati aşan, haftalık 48 saati aşan çalışmalar fazla mesai olarak değerlendiriyor. Uygulamaya baktığımızda Yargıtay kararlarında da şunu görüyoruz. Fazla mesai ücrete dahildir ifadesi Deniz İş Kanunu'nda ne ifade ediyor bizim için? Şimdi İş Kanunu'nda olsa cevabı kolay. Yıllık 270 saate kadar geçerlidir. Ama bunun da geçerli olması için sözleşmenin asgari ücretin %15, %20 fazlası olması gerekir. Bu şekilde yılda 270 saat, bu da haftalık ne yapar efendim? 5.2-5.5 saate kadar geçerlidir diyebiliriz. Ama Deniz İş Kanunu'nda bu hükmün Yargıtay tarafından geçerli olduğu kabul edilmekle birlikte kanunda böyle bir sınırlaması yok. Yani yıllık 270 saatte sınırlamış İş Kanunu. Ama Deniz İş Kanunu'nda böyle bir sınırlama yok. O zaman ne yapacağız? Avukatlar burada diyor ki kıyasen İş Kanunu'na gideriz. Gidemezsiniz. Niye? İlk partta söylediğimiz gibi. Bu bunun ikame kanunu değildir. Dolayısıyla farklı bir kanuna gitmemiz lazım. O da Türk Borçlar Kanunu genel hükümlerine. Burada peki Yargıtay uygulamaları bize neyi göstermiş? Yargıtay uygulamaları burada diyor ki 180 sayılı Uluslararası Çalışma Örgütü Sözleşmesi ve 1999 Taksim 63 sayılı Avrupa Birliği Direktifine baktığımızda Burada 24 saatlik sürede 14 saati, 7 günlük sürede de 72 saate geçemez diyor azami çalışma süreleri. Dolayısıyla sonuç olarak Yargıtay bunu almış, harmanlamış, incelemiş. En son gelinen noktada ise şu ifade kullanılıyor. 7 gün dahil 72 saate kadar olan çalışmada 48 saat fazla çalışma ücretinin asıl ücrete dahil olduğu kabul edilir. Buna bağlı olarak da diyor haftalık 72 saati aşan çalışmalar fazla mesai olarak değerlendirilir. Yani sözleşme ücrete dahildir hükmünü kabul ediyor. Bunun için de diyor 72 saate kadar haftalık kabul ederim. Haftalık 72 saati aşan çalışmaları da fazla mesai olarak değerlendiririm demiş Yargıtay. Burada bir diğer hususta fazla mesainin hesaplanması noktasında. O da şu. Normalde fazla mesai %50 zamlı ödenir iş hukukuna göre. Türk Borçlar Kanunu'na göre de %50 zamlı ödenir. Şimdi yakın geçmişte bazı Yargıtay daireleri %25'i kabul ediyordu. Bazıları %50'yi kabul ediyordu. Çünkü Deniz İş Kanunu'nda %25 zamlı ödenir diyor. En sonunda Yargıtay daireleri kapanan dairelerle birlikte içtihatlar birleşsin diye bir kurul oluştu. O kuruldan çıkan kararda bizim hep eskiden beri savunduğumuz gibi kanunda çünkü bu ifade vardı. %25 olarak fazla mesainin zamlı, %25 zamlı ödeneceğine karar verildi. Nitekim de olması gereken buydu. Çünkü kanun özel kanun. Özel kanunda %25 yazarken sırf işçi lehine diye, gemi adamı lehine diye genel kanuna gidemezdik. Dolayısıyla bu şekilde bir değerlendirme yapılmış oldu bizim açımızdan. Fazla mesailer noktasında da Deniz İş Kanunu ile İş Kanunu arasındaki en önemli farklılık bu. Yine orada gemi adamlarının, kaptanların yazdığı noterden onaylı journal defterleri var. Bunlarda gerekli şeyler tam olarak yazılmadığı iddia edilirse orada kişilerin tanık beyanlarıyla çalışma saatleri falan tespit ediliyor ve bu sistem üzerinden de en nihai olarak karar veriliyor diyebiliriz.
Hocam kıdem tazminatlarından da bahsedebilir misiniz?
Kıdem tazminatları da aslında biraz önce Part 2'de bahsettiğimiz durumlar vardı. İşçi, gemi adamı, işverenler ve ortak fesih durumları. Şimdi burada şunu diyor kıdem tazminatı noktasında. 14. maddeye atıf var. Diyor ki işveren tarafından yapılan haklı dediğimiz aslında iş kanundaki karşılığı haklı fesihtir bu. O fesih haricinde gemi adamı tarafından yapılan ve diğer durumlarda gemi adamı kıdem tazminatına hak kazanıyor. Hesaplanması da iş kanundaki gibidir. Bir yılda 30 günlük ücrettir. Yine sağlanan menfaatler giydirilmiş ücret olarak hesap edilir. Bir yıldan arta kalan kısımlar kıstalya yöntemiyle hesaplanır. Bunda da bir engelimiz yoktur. Peki başka neler vardır? Aynı iş kanundaki gibi muvazzaf askerlik vardır. Emeklilik nedeniyle fesih halinde de kıdem tazminatına hak kazanılır.
Kıdem tazminatı konusu burada verilmiş. Şu anki mevcut iş kanunumuzda kıdem tazminatı yoktur aslında. Atfen eski iş kanununa gider. Çünkü bir fon çıkacağından bahsetmişti. Hala çıkmadığı için mevcut kanunda kıdem tazminatı anlatılmaz. Yani mevcut kanunumuza göre Deniz İş Kanunu'nda bir tık daha geniş buna yer verilmiştir. Bir de önemli olan bir durum şudur. İş Kanunu'nda açıkça kıdem tazminatı için mevduata uygulanan en yüksek faiz uygulanır ifadesi yer almaktadır. Ama Deniz İş Kanunu'nda bu ifade yer almadığı için yargılamalarda yasal faize hükmedilir. Bu da çok önemli.
Peki tatiller hocam? Haftalık izin, yıllık izin.
Hafta tatillerinde de yine Deniz İş Kanunu'na baktığımızda kişinin 6 günlük çalışması aslında bir günlük hafta tatili vardır. Ama hafta tatilinde çalıştırılan bir kişiye takip eden dönemde bir günlük izin verileceğinden bahsediliyor. Yani nöbetleşe bir izin verilir ifadesi yer alıyor. Dolayısıyla iş kanunuyla bu noktada birazcık farklılıklar arz ediyor. Bununla birlikte çalışılan hafta döneminde de kişiye bir günlük ücret verilirdi. Yani çalışılmasa da bir günlük ücret veriliyordu. Bununla birlikte iş karşılığı olmaksızın bir günlük ücreti burada da görüyoruz. Yerine de bir günlük izinden bahsedilmiş. Tabii iş kanununda biraz daha durum farklı. Onu söylemek gerekir. Yerine bir nöbetleşe izin verilir hükmünü iş kanunu kabul etmediği gibi çalışılan dönemde de aşağı yukarı bir çalışılmadığı gün için, bir çalışılan gün için, bir de o gün %50 fazla mesaiye girdiği için 2,5 günlük ücret veriliyor. Deniz İş Kanunu burada bir tık farklılık oluşturuyor diyebiliriz. Bununla birlikte mesela şey ifadesini görüyoruz. Hafta tatili ücrete dahildir ifadesi geçerli midir değil midir? Yargıtay kararlarına baktığımızda hafta tatili ücrete dahil midir sorusu geçerli mi olarak incelendiğinde şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Kural olarak bu yasaklandığı için geçerli değildir diyor. Ancak mesela gemi, aynen ifade şu şekilde geçmiş mesela. Diyor ki gemi adamı kısa, yakın ve uzak sefer yapan gemilerde çalışmakta ise yasaklama olmadığından burada geçerlidir diyor. Ama liman hizmeti ve şehir hattı gemilerinde çalışmakta ise geçerlidir diyor. Halbuki iş kanunu açısından bu tamamen geçersiz. Yargıtay kararlarının diğerlerine baktığımızda bunun tam aksi görüşler de var. Yani hiçbir şekilde geçerli saymadığı görüşler de var. Bizim de kanaatimizce iş kanununda olduğu gibi hafta tatili, ulusal bayram genel tatillerinin ücrete dahildir kısmının geçerli olmaması gerektiği kanaatindeyiz. Hatta fazla mesaiye ilişkinde bu konuda söylenecek daha çok şey var aslında. Yıllık izin uygulamasına baktığımızda ise iş kanunundan tamamen farklılaşıyor diyebiliriz. Şöyle ki iş kanununda yıllık izine hak kazanmak için bir tam yıl çalışma şartı gerekirken Deniz İş Kanunu'nda 6 aylık bir çalışma, en az 6 aylık bir çalışma bize yıllık izne hak kazandırıyor. 15 günlük bir yıllık izin hakkı veriyor. Yine bir yıl tamamlandıysa da bir yılın tamamlanması halinde de bir aydan az olmamak kaydıyla yine bir yıllık izin hakkı geliyor diyebiliriz. Aynı yıl içerisinde kullanmak kaydıyla da bu yıllık izinlerin ikiye bölünebilmesine Deniz İş Kanunu'nun müsaade ettiğini de görüyoruz.
Hocam o zaman son bir soru daha soracağım ve yayınımızı bitireceğiz.
Olur.
Deniz İş Kanunu'nda işe iade davası açılabilir mi?
Şimdi işe iade davası İş Kanunu açısından geçerlidir. Şartları vardır. Basın İş Kanunu mesela kanunda açık atıfla işe iade yönünden İş Kanunu'na atıf yapmıştır. Ama Deniz İş Kanunu'nda bu yoktur. Dolayısıyla Deniz İş Kanunu'na tabi bir gemi adamının işe iade davası açması da mümkün değildir. Burası kesin. Ama Yargıtay kararlarına baktığımızda diyor ki salt gemi adamı tabiri kullanılıyor diye işe iadenin önüne geçmeyin diyor. Bir bakın bu adam gerçekten gemi adamı mı? Yani gemi adamı sıfatı var ama gemi adamı olarak mı çalışıyor? Ne iş yapıyor? Bunu kontrol edin diyor. Ona göre buna karar verin. Yoksa kişi gemi adamı diye doğrudan davayı reddetmeyin. Önce kişinin gemi adamı sıfatını taşıyıp taşımadığına bakın diyor gerçek. Yani gemi adamı ismindedir ama her şeyi normal işçi olarak, iş sözleşmesine tabi olarak yapıyordur ve gemi adamı değildir gerçekte. Dolayısıyla bu davaları da iyi incelemek gerekir diyor. Sonuç olarak söylemek gerekirse Deniz İş Kanunu'na tabi olan ve buna göre çalışan kişilerin işe iade davası açması mümkün değildir.
Çok teşekkür ederim hocam. Ağzınıza sağlık katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim.
Son olarak eklemek istedikleriniz varsa onları da alabiliriz.
Son olarak şöyle, Deniz İş Kanunu'yla İş Kanunu değerlendirdiğimizde birbirlerine paralel doğrultuda giden noktalar olduğunu görmekteyiz. Farklılıklar açısından ise baktığımızda Deniz İş Kanunu'nun çok eski tarihli olması, İş Kanunu ise Avrupa Birliği uyum yasaları kapsamında komple bir revizeye girmiş olmasından kaynaklanıyor. En kısa sürede Deniz İş Kanunu'nda bir revize edilmesi gerektiği kanaatindeyiz. Bununla birlikte aradaki farklılıklar da kapanacaktır. Zaten nitekim Uluslararası Çalışma Örgütü'nün veya Avrupa Birliği direktiflerine baktığımızda aslında İş Kanunu'yla paralel noktada ilerlediğini de görüyoruz birçok alanda. Bu noktada da soruları olanlar bana mail yoluyla veya Instagram yoluyla da ulaşabilir. Her zaman elimden geldiğince soruları da desteklemeye çalışıyorum.
Tekrardan teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, 3 bölümlük videomuzun sonuna geldik. Bir başka yayında tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.